Madem her şekilde yanacağız, gel beraber yanalım be kızım.
Elinde bir kız. Hesabını soruyorum, soracağım.
Bir kez soracağım. Eleni kimin kızı?
O kızın başına bir şey gelirse senden bilirim dedim.
Bırak hesap sorma. Bir daha yaparsan bir 40 önünde ben yakarım.
Nerede konuşalım? Dışarıda çıkabiliriz istersen.
Üvey çocuk, üvey baba.
Ha buna da gün doğdu.
Taşacak Bu Deniz son bölümüyle yine tansiyonunu tavan yaptırdı ama izleyici ufak bir hayal kırıklığı oluştu. Çünkü herkes artık Eleni'nin Adil ve Esme'nin kızı olduğunu öğrenmesini bekliyordu. Fakat Şerif'in devreye girip tüm planı bozmasıyla bu büyük gerçek bir kez daha gizli kaldı. Ama telaşa gerek yok. Çünkü dizi neredeyse 7 bölümde başka dizilerin sezonlarca uzattığı noktaya geldi. Eleni'nin bir evlatlık olduğu gerçeği çoğu yapımda yıllarca saklanırdı. Burada ise kapı adım adım aralanıyor. Üstelik Adil ve Esme'nin de bu gerçeği öğrenmesine yalnızca 3 bölüm kaldığı konuşuluyor. Yani eleştirmek yerine koltuğa yaslanıp önümüzdeki fırtınanın tadını çıkarmak en iyisi.